Arkadaşlar selam. Bugün yan hesabımızdaki bu destede güçlü madenciyi çıkardım ve 14 seviyeye kadar getirdim. Biliyorsunuz geçen videolarda güçlü madenciyi çıkarmak için çok uğraşmıştık ama çıkmamıştı. Bir şekilde çıkardım ve 14 seviyeye kadar getirdim. Bugün şimdi birazdan 15 seviye yapıp maçlarımızı atacağız. Evet, şöyle ekle diyelim. Basalım ve 50.000 joker kartımızı aktaralım. 15 seviyeye yükseltelim. Güçlü madenci bu arada çok güçlü bir kart gerçekten. 3 kart döngüsü de kalktı ya. O yüzden yakın menzil konusunda sıkıntı çekmeyiz diye düşünüyorum. Seviyede atlamışız bir yandan. Sandıkları da açalım. Bakalım ne verecek. 12 yazdı. Devam edelim. Yani şu anlık eskiden güçlü madenci çıkarmaya çalışıyordum da şu an ne çıkarsa çıksın. Pek de önemli değil açıkçası. Bir tane daha varmış. Onu da açalım bakalım. Joker kartlar falan işime yarar, iyi ya. Özellikle fişekçiyi 13 seviye yapmak istiyorum. Ayrıca 9000 kupa olmamıza son 4 maç kaldı. Şimdi direkt ilk maçımıza geçelim. 4 maç kazanıp 9000 kupa olmayı hedefliyorum bu videoda. Duvan geldi karşıya. Yani seviyelerimiz pek iç açıcı değil açıkçası ama bu seviyelere rağmen yine de olabilir. Görüyorsunuz karşıda 14 seviye, buz ruhu bile 14 seviye. Bizde 11 seviye. Tomruk buna tek atmıyor. O yüzden fişekçi artı tomruk yapacağım. Tomruk yapamam. Fişekçi de tek atmadı. Yani normalde güçlü madenci atmama gerek yoktu ama mecbur kaldığım için attım. O yüzden bu bayağı bir zarar ya. Rakibin seviyeleri bayağı yüksek. Tamam, Tesla'yı yıktı en azından. Çete olabilir bu rakipte. O yüzden binici atıp deprem bekletiyorum. Çeteyi arkadan böldü. Tamam, depreme gerek yok. Yine de depremi göndereceğim. Sonra çünkü çeteye mecbur bir şey atacağız ya. Hala da mecbur bir şey atacağız. Biraz arkaya doğru attı, o yüzden şöyle göndereceğim. Ölme fişekçi. Eyvah. Şimdi o prensesi ne yapabiliriz? Top dikebiliriz. Top dikelim. Bir daha prens. Ortaya doğru diksek daha iyi olurdu. Neyse, en azından top yaşadığı sürece oraya basamaz diyecektim de şeyi, prensesi. Zaten diğer taraftan daha fazla vurdu. Ya çok sıkıntı bir durumdayız ya. Eşleşme sıkıntı değil ama seviyeler çok sıkıntı. O yüzden şu an ben yine de basacağım. Elinde şu an çete yok. Deprem de 10 seviye. Bayağı düşük ya.
Binici bir tane vur bari. Valkür falan 15 seviye rakipte. Şimdi oraya prenses gelecektir Valkür'ün arkasına. Erkenden fişekçi attım ki kuleye vurmasın diye. Şurada bir iskeletler atacağım. Ya iskeletler atmama rağmen ve fıçısı sahte olmasına rağmen ne kadar vurdu. Gönderdim. Deprem atabilirim belki. Depremi gönderelim. Aynen, çok güzel bir deprem. Yeterli değil. Fişekçi şimdi ona tek atacaktır. Yine arkaya doğru attı. O yüzden şöyle bir tomruk gönderdim. Bir domuz binicisi tekrardan bir kart daha atması lazım Tesla için. Attı ama Tesla'ya pek de gerek yok şu anda. Atmayacaktır. Tamam, top gönderelim şöyle. Hemen bir tomruğu döndürüyorum. Döndü tomruk ama bayağı bir hasar yedik. Tamam. O prensesler birikiyor ya. Prenseslere pek bir şey yapamıyorum. Çünkü tomruk tek atmıyor. Tomruk tek atsa bile pek prensese atacağımı sanmıyorum tomruğu. Tomruğu döndürdük. İskeletlerle prensesi almam lazım yoksa bitti. Alın iskeletler. Eyvah. İşte seviye farkı ne kadar önemli. Görüyorsunuz. Adam Tesla'yı da güzel attı. Pek yapabileceğim bir şey yok ya şu anda. Şöyle bir fişekçi bırakacağım. Tomruğu şöyle atalım. Hiçbir hasar yeme lüksümüz yok şu anda. Hasar yersek bitti zaten. Biniciyi tekrar göndereceğim. Tesla'sı henüz dönmemiş olabilir. Şu an döndü Tesla'sı. Şöyle bir deprem. Depremle vuruyoruz en azından. Sıkıntı yok. Prenses denemesi yapar diye şöyle erkenden bir top. Tomruğu kötü kullandı. Özellik basalım. Ölsün onlar. Yani bu kadar hasar yemeseydik bir şansımız olabilirdi. Ama çok hasar yedik. Depremle çevrilecek kadar bir şeyimiz yok. Depremi yine de atan çok güzel kaçırdı. Tomruğu da çok gereksiz attı. Vur binici. Helalsin. Şimdi savunmaya yatıp deprem döndürmem lazım. Bir roket daha atarsa kazandı. Hemen saldırmalıyım. Tomruk almıyor inşallah. Tomruk almıyor ve hadi. Binici vur bir tane. Helal be. İyi oyundu diyelim. Çok iyi oynadık. Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. Son 3 maçımız kaldı. Binici ile başlayabiliriz. Yani bu seviyelere rağmen yine de çıkabiliyoruz ya buralara.
Kendimi tebrik etmek istiyorum gerçekten. Bak. Tomruğa bak. Korumasını bile alamıyor. Mecbur buz ruhu da atacağım. Normalde buz ruhuna gerek yoktu mesela. -1 iksir. Bunlar küçük detaylar olabilir ama birleşince çok büyük oluyor. Neyse, fıçısı en azından 10 seviye. Tamam, domuz binicisi atalım. Yani bu seviyelerde neden herkes mega şövalye, binici, işte nedir onun adı? Fıçı, bu tarz şeyler oynuyor, çok çözemedim de. Şöyle en azından fişekçiyi alalım ya. Hem de belki kuleye biraz vurur diyecektim. Ana kule de açık ya, o yüzden vuramayacak. Tamam, dart gelsin vursun. Çok bir sıkıntımız yok. Arkadan fişekçi atabilirim. Biniciyi döndürüp binici artı deprem yapacağım. Şu an iksir olarak birazcık öndeyiz. Güçlü madenciyi önüne bırakacağım. Bir de binici göndereceğim. Buz ruhuyla yetinmeye çalışacağım. Çok güzel. Zaten tek bir tarafa attı. Hiç hasar bile yemedik. Çok güzel. Topu da yanlış kullanmış bu arada. Atağa bakmamıştım. Binici güzel vurdu. Bir fişekçi daha gönderelim. O korumalar vurmasın. Bayağı vurur çünkü. Güzel, fişekçi de öldü. Ana kulesini açtıramayacak diyecektim de ana kulesi açıkmış zaten. Tamam, tekrardan. Şu anda elinde top yok ama çok agresif olur şöyle basarsam. Ama cezalandıramaz zaten. Maksimum fıçı atar yani. Ne yapabilir ki? O yüzden yine de basacağım. Evrimli dart kötü oldu. Evet. Evrimli fıçısını defansa kullanmak zorunda kaldı. Şöyle bir özellik basalım. En azından onları bir tık temizlemiş oluruz. Buz ruhuyla tutalım. Tamam, kule dartı görüyor. Çok güzel. Güçlü madenci atmama gerek var. O yüzden güçlü madenci atacağım. Valkyrie yoksa orayı bitirirdi. Özellik basmama şu anlık gerek yok ya. Tamam, dartı da kötü kullandı. Çok güzel. Biraz geriden attı gibi gördüm. Aynen. Güçlü madenci orada fişekçiyle biraz debeleşmişti. Hiç koruyamadık onu. Bu maçı aldık gibi ya. Savunmaya yatarsak alırız. Şöyle bir top dikelim önden. Tamam, güzel. Güçlü madenciyle topu koruduk. Tomrukla fıçıyı aldık. Arkadakilere bir iskelet atsam fişekçi ölse yeter. Tamam, dartı da aldık zaten. Şöyle bir deprem gönderelim. İyi oyundu diyelim. Artık son iki maç kaldı. Mayonez geldi karşıya. Türk bir oyuncu olabilir. Bol şans diyelim. Birinci açılışla başladım. Kalp atıyor. Muhtemelen Türk bir oyuncu. Biz de kalp gönderelim. Tamam, topu var. Birinci bir tane vurur musun? Yok. Ana kuleyi açtırabilirim. Önüne bir şey gelmezse. Ana kulemizi açtıralım. Doğru attım değil mi? Evet.
Ağlama emojisi atıyor. Niye acaba? Tamam, desteği döndürüp bir binici daha göndereceğim. Hatta güçlü madenci ile tanklayacağım. Çünkü şu anda elinde topu yok. Güçlü madenci dönme. Dönme lan dönme. Eyvah. Rakibin oynadığı desteğe bak. Güçlü madenciyi oradan kaçıralım ya. En azından tersten bir atak yapsın. Orada yoksa elit barbarlara falan yem olacaktı. Şimdi en azından topunu elinden çıkarmak zorunda kaldı. Savunmayı da güzel yaptık. Soldan güçlü madenci bayağı iksir de harcadı. Şimdi güçlü madenci arkası binici yaptığım zaman bu rakip bitti yani. İksirim dolduğu anda atacağım. Onun da fazla iksiri yok. Elinden güzel kartlarını da çıkardı. Top gibi ve çok da iksir harcadı. O yüzden direkt giriyorum. Aynen 5 iksir de celata verdiği anda o kuleyi bayağı bir indirdik. Alev topunu da gereksiz yere attı. Binici 2 vuruş daha. 1, 2. Tamam, bundan sonrasını deprem döndürebiliriz. Ama bir binici daha atmayı düşünüyorum. Fişekçiyle o cellatı indirelim. Buz ruhuna gerek yok herhalde, aynen. Seviyeler düşük olduğu için bazen kartların ne yapabileceklerine çok güvenemiyorum açıkçası. Ana kulesini açtırdı ama zaten biz neredeyse kulesini aldık. Topu bu arada vurdurmamız kötü oldu. Şu an birinci atarsam Elit Barbar atacak. 4 iksir hediye vermiş olacağım. Bekliyorum. Tamam. Şöyle özellik basacağım çünkü zaten Elit Barbarlar ona gelecek ve bombasıyla vurmuş oluruz Elit Barbarlara. Tamam, güzel bir savunma yaptık. Biniciyle çıkabilirim. Tekrardan bir güçlü madenciyi döndürmeye çalışıyorum. Çok güzel döndürdük. Köprüden ne var ne yok bastı ama biz kazandık. Savunmasını bildik yani. Maçı saldı galiba. Aynen. Şerefli bir rakipmiş. Hiç uzatmadı. Direkt rakibe 3 taç çekelim ve son maçımıza geçelim artık. Evet arkadaşlar, az önce izlediğiniz maçları dün atmıştım. Son maça kadar geldim ve son maçta kaybettim. Sonra da tilt'e girdim. Videoyu çekmedim. Bugün tekrardan son maça kadar kastım. Son maçı beraber atacağız. Ayrıca şunu da merak ediyorum, bakın. Burada Cehennem Ejderi evrimi veriyor ya. Şu anda bende Cehennem Ejderi yok. Bakın Cehennem Ejderini daha açmamışım. Acaba bunu açtığım zaman Cehennem Ejderini de mi verecek? Nasıl olacak çok merak ediyorum. Ve ayrıca şunu da söyleyeyim. Şu an biraz hastayım. Sesim biraz kötü geliyorsa kusura bakmayın şimdiden. Evet, tahmin edebileceğiniz üzere az önceki maçı, yani son maçı yine kaybettim. Siz bu maçı direkt izleyeceksiniz ama ben bir maç daha kaybettim. Ama direkt toparladım. Bir maç kaybettim, bir maç kazan yaptım. Yani Supercell bunu bilerek yaptığını düşünüyorum. Son maça kadar pürüzsüz bir şekilde gidiyorum. Ne oluyorsa son maçta oluyor.
Ve bunu yaşayan sadece ben de değilim, sen de değilsin, o da değil. Herkes bunu yaşıyor. Herkes bunu yaşadığı için de Supercell bunu bilerek yapıyor diye düşünüyorum. Başka bir ihtimal olamaz yani. Bilerekten yapıyor Supercell bunu. Anti atıyor son maçta. İyi de oynasan, kötü de oynasan geçemiyorsun ya. Böyle bir şey var. Atacağın oklarım ben. Hem ana kulemi açtı, ne bir şey yapabildi. Eyvah dersin öyle işte. Mesela böyle oynayan adamları bize anti atıyor. Anti attıkları için de elimizden bir şey gelmiyor, anladın mı? Bak mini Pekka'sı var mesela. Attığı mini Pekka'yı görüyorsun. Normalde hiç hasar yememesi gerekirken iki tane vurdu binici. Buna rağmen ha yine de ben bu adama kaybedebilirim. Öyle bir potansiyel var yani. Topa zarar vermesin diye iskeletleri attım. Ağlarsın öyle, ağlarsın. Yani burada bu maçta çıktık yüksek ihtimalle de. Ya Supercell sürekli bunu yapıyor ya. Ana hesabım olsun, yan hesabım olsun. Son maçsa eğer sürekli bunu yapıyor. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Elektrosu var. Bak işte anti olmak için her şeyi vermiş Supercell buna. Mega Şövalye'yi kesemeyeyim diye elektro büyücü vermiş rakibe. Binicim vurmasın diye de mini Pekka vermiş. Ama ben yine de bu maçı kazanacağım. Çünkü rakip öyle bir öyle konuşmayı da unuttum ya Rabbim. Öyle koy Ah öyle kötü oynuyor ki rakip. Ben yenebileceğimi düşünüyorum anti olmasına rağmen. Yani düşünsenize Mega Şövalye üstüme geliyor. Savunabilecek tek kartım güçlü madenci ve ona da elektro büyücüsü var. Bak yine hasar yedi mesela. Şöyle geçiştirelim birazcık. İskeletler ne işe yarayacaksa. O mini Pekka vurmasın yeterli ya. O birazcık vursun. Sıkıntı yok. Şimdi iksir olarak gerideyiz. Şu an zaten saldıramam. Top dikeceğim. Elektro büyücüsü elinde yok. O yüzden rahat bir savunma yapabiliriz. Güçlü madenciyle önce Valkür'ü savunalım. Bir şey diyeyim mi? Özellik basayım. O minyonlar bir ölsün. Sonrasında bir binici atarak şunu çekeyim. Bir top dikmek zorundayım. Sen buz ruhuna vur. İskeletlere gel şöyle. Bir tane daha binici çok güzel. İyi oynadı demeyelim. Bu rakip çok kötü oynadı ya. Evet, bir üst rütbeye de kademeye de ulaşmış olduk. Yeni arenaya ulaşıldı dedi. Şunları bir açalım bakalım. Ne verecek? Şu zaten efsanevi sandığı. Yok, yıldırım sandığı bu. Değişim hakkı falan da veriyor. Ay inşallah bundan şeyi almayız ya. Cehennem ejderini inşallah çıkaramam. Yok tamam, bu zaten efsanevi vermiyordu diye hatırlıyorum. Tamam, şimdi bizim istediğimiz ne var? 349 yaramaz vermiş. 349 fişekçi alabilirsem çok işime gelir. Top da olur bu arada. Onun dışında istediğim başka bir şey var mı diye bakıyorum.
Ender kartım deprem var. Yok ya, fişekçi ve top çok lazım. O yüzden şöyle bir deneme yapacağım. Hepsini buna harcayacağım. Belki bulurum diye. Ama galiba top bulduk. Güzel. Top da olur. Bir saniye. Cehennem ejderi şeyi nerede? Cehennem ejderi ödülleri nerede? Evet, az önce bir bug olmuş galiba. Hata gibi bir şey olmuş. Ödüller yeniden geldi. Ben yanlışlıkla almışım bunu bu arada. Bir tane açılmış. Bakalım bana şeyi verdi mi? Kartı verdi mi? Hiç kartı vermiyor olabilir. Kart açıldığı zaman. Çünkü kart verdim diye bir ekran göstermedi bana. Üçüncüyü de alalım. Alabiliyoruz mu? Aynen. Kartı vermedi galiba ya. Bir bakalım. Yok, kartı vermiş. Nerede? 9 seviye olması lazım. Evet, kartı vermiş. Neyse, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.